Bismillahirrahmanirrahim. Cariyeler ile ilgili ayet mealleri. Bakara suresi iki yüz yirmi birinci ayet. Müşrik kadınlar iman etmedikçe onlarla evlenmeyin. Şunu bilin ki müşrik hür bir kadın hoşunuza gitse bile mümin bir cariye ondan daha hayırlıdır. Müşrik erkekleri de iman etmedikleri sürece mümin kadınlarla evlendirmeyin. Yine bilin ki müşrik bir erkek hoşunuza gitse bile mümin bir köle ondan daha hayırlıdır. Çünkü müşrikler insanı cehenneme çağırırlar. Allah ise izni ve keremiyle cennete ve bağışlanmaya çağırır. Allah insanlar düşünüp ders alsınlar diye ayetlerini böyle açıklar. Nisa suresi üç, yirmi beş, otuz altı ve doksan ikinci ayetler. Yetim kızlarla evlenip de adaletli davranmayacağınızdan korkarsanız o zaman onları değil, size helal olup hoşunuza giden kadınlardan birini, hatta bunlardan iki, üç veya dördünü birden nikahlayabilirsiniz. Şayet bunlar arasında da adaleti sağlayamayacağınızdan endişe ederseniz, o zaman sadece bir kadınla evlenin veya sahip olduğunuz cariyelerle yetinin. Böyle davranmanız zulme ve haksızlığa meyletmemeniz için en uygun yoldur. İçinizde hür mümin kadınlarla evlenecek servet ve imkanı bulunmayanları sahibi olduğunuz mümin cariyelerle evlendirin. Allah sizi imanlarınızla değerlendirir ve her birinizin imanının keyfiyet ve derecesini çok iyi bilir. Hür olsun cariye olsun hepiniz aynı kökten birer insan, müminler olarak da aynı dinin veya aynı toplumun mensuplarısınız. O halde cariyeleri iffetli yaşamaları, açıkça veya gizli dostlar tutarak zina etmemeleri şartıyla ve sahiplerinin de izniyle nikahlayın. Mehirlerini de dinin ve örfün gereklerini dikkate alarak güzelce verin. Evlendikten sonra zina ederlerse onların cezası hür kadınların cezasının yarısıdır. Cariyelerle evlenme izni içinizden kötü yola düşmekten korkanlar içindir. Ancak sabredip onlarla evlenmemeniz sizin için daha hayırlıdır. Allah çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Allah'a kulluk edin ve ona hiçbir şey ortak koşmayın. Ana babanıza iyilikte bulunun, akrabaya, yetimlere, yoksullara ve yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolda kalmışlara, elinizin altında bulunan köle, cariye, hizmetçi ve işçilere iyilik yapın. Çünkü Allah kendini beğenen ve çokça övünüp duran kimseleri kesinlikle sevmez. Bir mümin diğer bir mümini öldürmesi olacak şey değildir. Fakat yanlışlıkla olabilir. Kim yanlışlıkla bir mümini öldürürse cezası mümin bir köleyi azat etmesi ve ölenin ailesine diyet ödemesidir. Ancak ölenin ailesi bağışlarsa diyet ödemesi gerekmez. Şayet ölen mümin olmakla birlikte Size düşman olan bir kavimden ise öldürenin cezası sadece mümin bir köleyi azat etmesidir. Eğer öldürülen kişi aranızda anlaşma bulunan kafir bir kavimdense o takdirde ceza ölenin ailesine diyet ödemesi ve mümin bir köleyi azat etmesidir. Bunları yerine getirmek için yeterli imkanlara sahip olamayan bunun yerine peş peşe iki ay oruç tutmalıdır. Allah bu cezaları yanlışlıkla adam öldüren kimsenin tövbesini kabul etmek için koymuştur. Allah hakkıyla bilen, her hükmü ve işi hikmetli ve sağlam olandır. Maide suresi seksen dokuzuncu ayet. Allah kasıtsız olarak yaptığınız yeminlerden dolayı sizi sorumlu tutmaz fakat bilerek yaptığınız yeminlerden dolayı sorumlu tutar. Bunun kefareti ailenize yedirdiğinizin orta hallisiyle on fakiri bir gün sabah akşam doyurmak veya giydiğiniz orta hallisiyle onları giydirmek yahut bir köleyi hürriyetine kavuşturmaktır. Buna gücü yetmeyen üç gün oruç tutmalıdır. İşte yemin ettiğinizde onu bozmanın kefareti budur. Bununla birlikte yeminlerinize bağlı kalıp gereğini yerine getirin. Şükredebilmeniz için Allah size ayetlerini işte böyle açıklamaktadır. Nahl suresi yetmiş bir ve doksan sekizinci ayetler. Allah rızık konusunda bazınızı bazınızdan üstün kıldı ama kendilerine daha fazla rızık verilenler sahip oldukları rızıktan ellerinin altında bulunan köle ve hizmetçilere kendileriyle eşit seviyede olacakları ölçüde vermezler. Hal böyleyken nasıl oluyor da üzerlerinde bulunan Allah'ın bunca nimetini ve hakkını bile bile inkar ediyorlar? Kur'an okuyacağın zaman kovulmuş şeytandan hemen Allah'a sığın. Mü'minun suresi beşinci ayet. Onlar iffetlerini ve haramlara karşı mahrem yerlerini titizlikle korurlar. Nur suresi otuz iki, otuz üç ve elli sekizinci ayetler. İçinizden evli olmayanları, köle ve cariyelerinizden de evliliğe müsait olanları evlendirin. Eğer onlar fakir iseler Allah onları lütfuyla zengin eder. Çünkü Allah'ın lütfu keremi çok geniştir. O her şeyi hakkıyla bilir. Evlenmek için maddi imkan bulamayanlar Allah lütfuyla onların ihtiyaçlarını giderinceye kadar iffetlerini korusunlar. Sahip olduğunuz köle ve cariyelerden özgürlüklerini satın almak için sizinle azatlık sözleşmesi yapmak isteyenlerle eğer kendilerinde çalışıp kazanarak hayatlarını idame ettirecek ve toplumun hayırlı bir ferdi olabilecek kabiliyet görürseniz istedikleri anlaşmayı yapın. Allah'ın size ihsan ettiği mallardan siz de yardım olarak onlara bağışta bulunun. Mecburu hizmet bedellerini ödemelerine yardım edin. Dünya hayatının geçici menfaatlerine göz dikerek cariyelerinizi hele bir de iffetli kalmak istiyorlarsa hiçbir durumda sakın fuhşa zorlamayın. Her kim onları fuhşa zorlarsa şunu bilsin ki Allah zorla bu işe itildiklerinden dolayı onlar hakkında çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Ey iman edenler! Elinizin altında bulunan köleleriniz, cariyeleriniz ve henüz ergenlik çağına girmemiş çocuklarınız şu üç vakitte yanınıza girmek için sizden izin istesinler. Sabah namazından önce, öğleyin elbiselerinizi çıkarıp istirahate çekildiğiniz vakit ve yatsı namazından sonra. Çünkü bu üç vakit sizin mahrem halde bulunabileceğiniz zamanlardır. Bu vakitlerin dışında izinsiz olarak yanınıza girmelerinde ne size ne de onlara bir günah yoktur. Çünkü ev içinde kaçınılmaz olarak birbirinizin yanına girip çıkmak durumundasınız. Allah size ayetlerini işte böyle açıklamaktadır. Allah her şeyi hakkıyla bilen, her hükmü ve işi hikmetli ve sağlam olandır. Ahzab suresi elli, elli iki ve elli üçüncü ayetler. Ey Peygamber! Biz mehirlerini verdiğin hanımların, Allah'ın sana savaş esiri olarak verdiği cariyeleri, seninle beraber hicret eden amca kızlarını, hala kızlarını, dayı ve teyze kızlarını sana helal kıldık. Mehir istemeksizin kendisini peygambere hibe eden mümin bir kadını da eğer peygamber onu nikahlamak istiyorsa diğer müminlerden farklı olarak sadece sana helal kıldık. Zaten biz hanımları ve sahip oldukları cariyeleri hakkında müminlere hangi hükümleri geçerli kıldığımızı elbette bilerek belirlemiş bulunuyoruz. Bu özel hükümler sana bir zorluk olmaması, gönlüne bir darlık gelmemesi içindir. Allah çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Ey peygamber! Artık bundan böyle güzellikleri hoşuna gitse de başka kadınları nikahlaman ve mevcut hanımları başkalarıyla değiştirmen sana helal değildir. Ancak sahip olduğun cariyeler müstesna. Allah her şeyi hakkıyla görüp gözetendir. Peygamberin hanımları için babaları, oğulları, erkek kardeşleri, erkek kardeşlerinin oğulları, kız kardeşlerinin oğulları, diğer mümin kadınlar ve sahip oldukları cariyelerle perde olmaksızın görüşüp konuşmalarında bir günah yoktur. Ey peygamber hanımları! Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz ki Allah her şeye hakkıyla şahittir. Mücadele Suresi üçüncü ayet. Hanımlarına zihar yapıp onlardan ayrılmaya kalkan, sonra da söylediklerinden geri dönenlerin onlarla cinsi münasebetten önce bir köle azat etmeleri gerekir. Size emredilen budur. Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Me'ariç Suresi yirmi dokuz ve otuzuncu ayetler. Onlar iffet ve namuslarını titizlikle korurlar. Ancak kendi eşleri ve sahip oldukları cariyeler hariç bunlarla olan ilişkilerinden dolayı kınanmazlar. Beled Suresi on bir ile on üçüncü ayetler arası. Fakat insan sarp yokuşu aşmak için bir gayrete soyunmadı. Sen o sarp yokuşun ne olduğunu bilir misin? Bir köleyi veya esiri hürriyetine kavuşturmaktır. Azim olan Allah doğru söyledi.